Sağlık kontrolü nasıl geçti?
Çok iyi. Kolunda bir alçısı vardı. Kemikte sorun görünmedi, çıkardılar. Her şey yolunda gözüküyor.
Sence de her şey yolunda mı? Tanımadığın insanlarla konuşmuyorsun demek. Tamam. Tanışalım. Benim adım Sinan. Senin adın ne?
Benim adım da Turna.
Beni seçti. İsmini seçti.
Hadi gel, odamız şuradaydı. Çok mu kaşınıyor? Ama bak kolun iyileşmiş işte, doktor amca öyle dedi. Hem alçın alınınca daha rahat etmedin mi?
Bilmem.
Önce tost, sonra lollipop. Anlaştık?
Ben aç değilim.
Benim kızım da akşam bu saatlerde sütünü içmezse surat asıyor. Acaba sen de öyle mi yapıyorsun? Tabii benim kızım senden biraz daha küçük. Küçük kızlar nasıl olur bilirsin.
Çok mu küçük kızınız?
Senden küçük.
Şu kadar mı mesela?
İşte sayılır hemen hemen.
Şu kadar mı?
E işte. Hadi soğutmadan tostumuzu yiyelim. Efendim? Evet, burada yanımda. Öyle mi? Tamam, hazırız biz. Anlaşılan hemen tostumuzu ve sütümüzü bitirmemiz gerekiyor. Annene kavuşacaksın çünkü.
Anneme mi?
Evet. Ama polis kuralları gereği tostunu ve sütünü bitirmeden annene kavuşamıyorsun.
Bol galiba. Bir şey isteyebilir miyim?
Tabii.
Sizde tarak var mı?
Tarak mı? Bulurum, niye?
Annem gelmeden saçımı tarayacağım. O yokken üzüldüğümü anlamasın diye.
Tamam, tararız. Ama yavaş ya, boğulacaksın.